Acaba onlar Abir'i bulabildi mi? Ben bir Akşu'yu arayayım.
Tamam.
Büyük baba, Abir bulundu.
Hey!
Abir?
Canım, sen nereye gittin? Seni çok merak ettik.
Abinav, nerede buldun? O iyi miydi peki?
Evet oğlum, seni çok merak ettik.
Kardeşim, neredeydin sen? Ben de senin gelmeni bekliyordum.
Daha kaç defa evden kaçacak? Abinav, neredeydi?
Söyleyeyim mi?
Hiçbir şey olmadı. Şey, kimse doğum gününü kutlamadığı için küsmüş. Bu yüzden arka bahçeye gitmiş. Ona evde sürpriz yaptığımızı söyledim. Bu kadar.
Yalan söyleme anne, öyle olmadı. Baba, artık evdeyiz, indir beni. Onlara gerçeği söyleyeceğim. Hepiniz doğum günümü unuttunuz. Bir tek doktor amca unutmadı. Benim için bir Ö P verdi.
Ö P mi?
Açılımı özel parti demek. Çok havalı.
Sen abinin yanında...
O da mı burada?
Bilmiyorum ki.
Amcam seninle miydi? O bana her şeyi söyler. Bu sefer neden haber vermedi?
Sen de orada olmalıydın. Çizgi film karakterleri vardı. Doktor onlarla dans etti. Bana birkaç tane de hediye verdi.
Abhimanyu ailemizin çoğuna bizden daha fazla bağlı değil mi?
En azından şunu düşünmeliydi. Abir çocuk ve herkes çok merak etti. Abir'i bizim iznimiz olmadan nasıl yanına alabilir?
Üzgünüm dayı. Hepsi benim hatam. Doktorun amacı sürpriz yapmak. Ama ben oynamak istedim.
Amcam bana sürpriz planladığını niye söylemedi?
Yani bizim sürprizimiz o kadar inanılmazdı ki ne Abir ne de Abhimanyu bunu biliyordu. Ayrıca neden bu kadar endişe ediyorsunuz? Baksanıza o ne kadar mutlu, çok eğlenmiş. Abhimanyu da bu ailenin bir üyesi.
O zaman o buraya gelmeliydi. Hepimizle birlikte kutlamalıydı. Neden haber vermeden Abir'i aldı?
Ee, şey, bence biz bunu unutalım. Şu an en önemlisi şu ki Abir'imiz sonunda evine geri döndü. Muskan, hadi canım ona özel doğum günü kıyafetini giydir. Sonra da pasta keseceğiz, tamam mı? Hadi bakalım hazırlan.
O zamandan beri babası gibi hissettim. Sonra Akshara bir gün bana onun babası ol dedi. Bir çocuğun bu dünyada bu şekilde babasız büyümesinin ne kadar zor bir durum olduğunu hiç biliyor musun sen Bay Abhi? Yerimde olsaydın sen ne yapardın? Söyler misin? Akshara'ya bu kadar karşı gelip bana hiç Abir'den bahseder miydin?
Bu yüzden aranı kimseyle iyi tutamıyorsun. İnsanları kırıyorsun. Tıpkı beni, tıpkı beni kırdığın gibi. İleride sadece benim ve Abhinav'ın oğlu Abir'i değil, kendi oğlun olan Abir'i de kıracaksın değil mi?
Benim tüm bu gerçekleri anlayamadığım doğru mu? Belki de Bay Sharma ve Akshara haklıdır.
Teşekkür ederim doktor amca. Bu benim en iyi doğum günümdü.
Hayır, hiçbir sorun olmadı. Ufaklığın benimle ne kadar mutlu olduğunu kimse fark etmedi. İnsanlar sadece bir annenin şefkatini fark edebilir. Ama bugün bir babanın inadını da görecekler.
Vay canına, bu pasta çok güzelmiş.
Hiçbir şey anlamıyorum. Abhi neden bütün bunları yapıyor?
Hadi Abir, pastayı kes yoksa ben gelip kesip yiyeceğim.
Tamam tamam.
Hadi mumları üfle, hadi.
Tanrı seni çok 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 mutlu etsin. Hep sağlıklı ol. İyi ki doğdun canım oğlum.
Ağlama anne.
Tamam, ağlamayacağım.
Of of Abir, hadi git babana pasta yedir yoksa ben de yiyeceğim.
Yediriyorum.
Hey bakın amcam da geldi.
Doktor amca.
Harika. Babasına yedirmek yerine Abhimanyu'ya mı gitti? Çok garip.
Üzgünüm doktor amca, bu pasta babam için. İlk önce anne ve babaya verilir, sonra misafirler yer.
Baba, sen pastayı götürdüm diye çok mu üzüldün? Geri getirdim ama.
Hayır canım. Pasta için hiç üzülmedim.
Geri getirdim ama. Bak bak pasta neredeymiş? Aa.
Doğum günün kutlu olsun.
Oh, olamaz. Özür dilerim doktor amca. Babam bırakmadı. Bu yüzden hediyeleri almayı unuttum.
Önemli değil. Burada var. Onlar unutur. Ama ben unutmam.
Ruhi, hadi kızım eve gidelim.
Ama büyük anne, daha yeni geldik. Abir'i aramak için zaman harcadık. Lütfen büyük anne.
Ruhi sözümü dinle canım. Hadi.
Büyük anne dur. Benim hatırım için kal. Sadece on beş dakika. Sonra ısrar etmeyeceğim. Lütfen büyük anne.
Abir canım, e, çok üzgünüm ama biz çok geç kaldık. Yapacak işler var. Bu yüzden gitmeliyiz.
Peki. Biraz daha kalsanız iyi olurdu ama.
Anne, ufa...
Evet, e, biz artık gidelim. Ha? Ha. Abir bu... Ben bunu senin doğum günün için aldım canım.
Abir, teşekkür et.
Mutlu yıllar. Teşekkür ederim. Her zaman sağlıklı ve başarılı bir çocuk ol canım.
Teşekkür ederim Tanrım. Oğlum babaannesinden hayır duası aldı.
Abir?
Bana hediye aldınız. Bu da benden size bir jest.
Gerçekten mi? Eğer hediye almasaydın yine de onlara jest yapmaz mıydın? Yapardın değil mi?
Ee, tamam, biz gidelim. Hoşça kalın.
Görüşürüz millet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.